Aytu yüz bin kargo gelmiş lan.
Hadi hayırlı olsun kardeşim.
Eyvallah, as bayrakları, as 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 as.
Başarılarının devamını bekliyoruz kardeşim.
Eyvallah eyvallah, sağ ol.
Öpüyorum seni.
Beyler asıyoruz bayrakları, as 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 as. Asıyoruz bayrakları.
Yazıyor orada BLoodRappeR.
Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ee, bugün yüz bin plaket, yani yüz bin abone ödülümüz geldi. Bunu da e, daha kutudan açmadım. Açarken sizlerle paylaşmak istedim. Ee, yani daha sabah uyuyordum. Uyandım, yani kapı çaldı, kargo geldi. Yaklaşık bir on beş gündür falan bekliyorduk. Ee, Amerika'dan YouTube'un gönderdiği bir kargo. Şunu da şimdi sizlerle şöyle bir paylaşayım. Aha da böyle bir plaket. Dur bakayım şöyle yapayım. Adres bilgileri var önde de inşallah çıkmaz. Sonra kanki çıkmayalım, evde ifşa olmasın. Ee, şimdi bunu açacağım. <clears throat> Dur bir bakalım şöyle. Kutusundan bunu bir çıkaralım. Bayağı sağlam bağlamışlar herhalde. Ne yapmışlar bunu? Ne diyor? Kilosu mu yazıyor bu? Yabancı bir şeyler yazıyor. United States, Indianapolis falan filan bayağı bir şeyler yazmışlar ya. Şöyle bir keselim biz bunu ya. Başka şekilde çünkü açılmayacak. Heh. Tamam. Aha açılıyor lan vallahi bak. Ya dedim bunu kayıt alayım çekerken. Şu kutuyu siktir et at. Oğlum bu bayağı büyük bir şeye benziyor lan. Dur şöyle ekranı da açayım da ben de sizlerin gözü önünde. Şunu da at. Oğlum aha. Aha geliyor beyler. Dur bir dakika. Açıyorum bakın. Şu anda biraz daha dur yaklaşayım size. Beyler. Ve plaketimiz aha da burada. YouTube'un gönderdiği e, yüz bin abone plaketi. Biz yüz otuz bin olmak üzereyiz ama hatta olduk sanırım. E, daha yeni gönderiyor çünkü YouTube kendi e, istatistiklerine göre gönderdiği bir şey bu. E, kendisi ayarlıyor, kendisi e, analiz ediyor. Diyor ki yüz bin aboneyi doğruladığında bu plaketi her kullanıcıya gönderiyor. E, şöyle yakından da göstereyim ben sizlere. Şurada BLoodRapper yazıyor. Gördüğünüz gibi. E, işte Congratulations for yüz bin subscribers. Bu şekilde e, değerlendirmiş bizi YouTube abiler. Aha da böyle. Ananı satayım.
Neyse bu atabilir ya. Şu an bu mikrofondan daha önemli ve olduğu için benim için, yani daha değerli olduğu için ee, öyle bir durum. Beyler bir de bu e, YouTube'dan gönderilen bir kağıt var. Aceleye bunu şey yaptım. Tam gösterememişim sizlere. Ee, Susan ablamız var bir tane. Bize böyle bir tebrik mesajı bir şey göndermiş. Şöyle. yüz bin abonesi olan herkese otomatikman herhalde gönderilen bir şeydir. İngilizce tamamen. Ee, pek anlamıyorum ama e, işte diyor sen yüz bin aboneye falan sahip oldun diyor. Ne diyor? Vallahi tam çeviremiyorum ya. Benim İngilizce o kadar kuvvetli değil. Anladığım ki şeyler var da yarım yamalak. Ee, ne diyor? bir milyon en sonunda şey yazmış galiba. bir milyon abonede görüşmek üzere falan yazmış da bu herhalde bizim bir yıllarımızı alır diye tahmin ediyorum. Ee, tebrik mesajı, yani kolay bir tebrik mesajı yazısı yazmış. Şöyle bir Susan Reis. Şöyle. Vallahi benim için e, çok manevi bir şey bu. Gerçekten manevi bir ödül. E, yani onca zamandır uğraştan sonra, hani biliyorsunuz benim yani yaklaşık üç tane dört tane kanal değiştirdim iki bin on bir yılından bu yana. O kanallar hala duruyor ama en son tam tutunduğum kanal bu oldu. Ee, yani buradan tam gaz ilerlemeye devam ettik. Sizlerle birlikte ben yaptıkça siz desteklediniz. Ee, buralara kadar geldik. Yani cidden size çok teşekkür ederim. Ben yüz bin abone ile ilgili bir zaten e, teşekkür videosu yapmıştım. E, onu da kanaldan izleyebilirsiniz. <clears throat> Yani bu benim için manevi bir ödüldü daha çok. E, yani nasıl konuşayım bunlarda da tam olarak bilmiyorum. <clears throat> Gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. Yani bunca zamandır e, desteklediğiniz için, sevdiğiniz, saydığınız için, yorumlarınızı esirgemediğiniz için cidden size minnettarım. E, yani bu ödülü almak kolay bir şey değil. Yani bir de e, hani Wolfteam'e insanlar çok önyargıyla bakıyor ama e, yani benim için öyle değil. Hani her yaştan insan bunu oynayabilir. Hani derler yok adam kaç yaşında hala bu oyunu oynuyor falan, öyle bir dünya yok. Ben hala oynuyorum, oynamaya da devam edeceğim. Her telden oyun yüklemeye devam edeceğim. Ee, yani nasıl desem, her, tam gaz devam edeceğiz biz. Yani arkadan söven sayanlar var, e, iftira atanlar var, çekemeyenler var. Bunlara siz hiçbir zaman kanmayın. Ee, biz neysek bunca zamandır aynı şekilde olmaya devam edeceğiz. Ee, fazla konuşamıyorum, söylediğim gibi çok uzun tutmak da istemiyorum. Ee, yüz bin abone teşekkür videosunu da izleyebilirsiniz. Kanalda hala mevcut. Ee, bu ödül için yanımda olan ve bunu almamı sağlayan herkese cidden çok teşekkür ederim. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.